Arkadaşlar merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün arkadaşlar Legends of Runeterra'yı nasıl indirebileceğinizi size göstereceğim. Daha doğrusu beta sürümünü nasıl indirebileceğinizi size göstereceğim. Çok basit bir şekilde anlatacağım. Çok dikkatli bir şekilde dinleyin arkadaşlar. Oyun bildiğiniz üzere henüz Play Store, Apple Store gibi uygulamalara düşmedi. Şu anda beta sürümünde yabancı e, bir Play Store'dan indiriyormuşuz gibi de düşünebilirsiniz. O uygulamaya gireceğim ve uygulamayı indireceğim. Sizin de dikkatli bir şekilde izlemenizi istiyorum. Dediğim gibi oyunun beta sürümü arkadaşlar. O yüzden tam olarak belki de aynı oyunu oynamayacaksınız ve hatta e, daha düşük kalitede bir oyun oynayabilirsiniz. Bir nevi demosunu oynuyormuşsunuz gibi düşünün. O yüzden e, bunu bilerek giriş yapın. Bunu bilerek yargılayın <laughs> oyunu. Şimdiden onu söyleyeyim. Öncelikle Google'a Tap yazıyorum arkadaşlar. Tap, yani tap olarak yazıyorum Google'a. Ondan sonra aşağı indiğimizde Tap Discovery Games diye bir şey yazıyor. Ee, bir uygulama var. Ona tıklıyorum. Bu yabancı ülkelerdeki e, şey gibi düşünebiliriz aslında. Yabancı bir ülkedeki Play Store, Apple Store gibi de düşünebiliriz. Uygulamamıza giriş yapıyor şu anda. Gördüğünüz gibi arkadaşlar uygulamamız açıldı. Biraz daha bekleyeceğim. Bir uygulama kendine gelsin. Nedense uygulama içerisinde birazcık kasmalar olmaya başladı. Ee, gördüğünüz gibi arkadaşlar bir nevi bir Play Store'a, bir Apple Store'a benziyor. Arama yerine gelip lore yazıyoruz arkadaşlar. Zaten güncel bir oyun olduğu için direkt karşımıza çıkacak. Yani Legends of Runeterra. İsmini doğru söylemiyor olabilirim bu arada, kusura bakmayın. Gördüğünüz gibi arkadaşlar en üstte oyunumuz çıktı. Global yazıyor hatta yanında. Oyuna tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra bizden e, indirmemiz için öncelikle Tap'i indirmemizi isteyecek. Şu anda telefonumda Tap yok. Tap vardı da sildim. Kesinlikle zararlı bir uygulama değil. Kesinlikle virüs riski yok. Çünkü ben de indirdim, denedim. Video e, virüs programını taradım. Hani A P K falan yazması sizi korkutmasın. Zaten on yedi megabaytlık küçük bir uygulama. Şu anda uygulamamız indirildi. Dosyayı aç diyorum arkadaşlar. Ve e, karşımıza bu uygulamayı yüklemek istiyor musunuz? Herhangi bir özel erişim gerektirmez diyor. Buna yükle diyoruz. Kusura bakmayın, az önce biraz takıldım, o yüzden videonun arası birazcık karışık olmuş olabilir. Ama çok basit aslında. Öncelikle Tap uygulamasını indiriyoruz. Tap uygulaması üzerinden de Legends of Runeterra'yı yani lore'u indireceğiz. Kısa bir yüklenme aşaması var. Şu anda o, e, uygulamayı telefonumuza yüklüyor. Kesinlikle dediğim gibi zararlı değil. Virüs riski yok arkadaşlar. Araştırdım. Hani e, virüs programlarıyla falan da denedim. Emin olmasam zaten size böyle bir şey söylemem. Aç diyoruz ondan sonra. Bittikten sonra arkadaşlar Tap uygulaması şu anda açılıyor. Aslında aç demenize gerek yok. Diğer bitti deyip oradan da e, Internet Explorer'dan da uygulamayı indirdikten sonra devam edebiliyorsunuz.
Tekrar arama kısmına gelip lore yazıyorum. Yani Legends of Lore, ismini doğru <laughs> söyleyemiyor olabilirim şu an, emin değilim. Lore yazıyorum kısaca. Ee, try yani indir çıkıyor. Karşımıza seksen megabaytlık bir uygulama. İndir diyorum. Ve indirmemiz başlıyor. Şu anda bildiğiniz gibi arkadaşlar bu uygulama, bu oyun daha doğrusu beta sürecinde. Yani, e, Play Store'dan, Apple Store gibi yerlerden indiremiyoruz. Ben de meraklılarına indirmek için gösteriyorum. Açıkçası benim de bu oyunla, ben bu oyunu hiç merak etmiyorum. Yani bu oyuna karşı bir sevdam, sevgim yok. Bu arada arkadaşlar unutmadan size de hatırlatayım. Lütfen videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim eğer videoyu beğendiyseniz. Şimdiden iyi seyirler. Ben şu indirme kısımlarını atlayacağım. Size daha kısa, daha öz bir video sunmaya çalışacağım. Az sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, şu anda uygulamamız yüklendi. Gördüğünüz gibi direkt bize, e, uygulama yüklenir yüklenmez güvenlik nedeniyle telefonunuz bu kaynakları bilinmeyen uygulamanın yüklesine izin vermez diyor. Şu bu ekrana attı. Ayarlar kısmına tıklıyoruz. Sonra T E P uygulamasına izin veriyoruz. Güvenli bir uygulama, dediğim gibi bir sorun yaşamayacaksınız, rahat olun. Sonra tekrar lor Mobile'i yükleyelim mi diyor. Yüklemek istiyor musunuz? Yükle diyoruz. Şu anda uygulamamız iniyor arkadaşlar. Bu es-, bu, e, alanlar kısa sürecek. beş dakika gibi bir süre sürdü hemen hemen yüklenmesi. yüz megabit bir internette. Sizde de hemen hemen, e, eğer daha kötü bir internetiniz varsa on on beş dakikada en geç inecektir. Kart severler için güzel bir oyun. Kart oyunları sevenler için, bu tarz oyunlar sevenler için. Uygulamamız yüklendi ve aç diyoruz arkadaşlar. Şu anda karşınızda bizzat deneyeceğim. Bu arada daha önce bu oyunu hiç oynamadım ve ilk defa şu anda indiriyorum. Nasıl bir oyun? Açıkçası bilmiyorum. Hani oyunculuk kısmında size pek yardımcı olamayacağım ama en azından oyunun bir grafiklerini, bir ana ekranını falan gösterme şansını göstereceğim. Ee, Riot, Riot hesabımla gireceğim. Bu arada arkadaşlar kendi Riot hesabınızla girmenizi önermiyorum ki, e, oyun beta'da şu an. Beta'dan, e, şeye düştüğünde, T R sunucularına düştüğünde kendi hesabınıza devam edem-, edemeyebilirsiniz. O yüzden farklı bir hesap kurmanız sizin için daha iyi olacaktır. Bir nevi bunu deneme gibi düşünün. Kendi hesabınızı tekrar T R serverine geçiremeyeceksiniz. Şu anda ben, e, uygulamaya giriş yapacağım. Sonra videoya devam edeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu anda, e, yükleme aşamasını geçtim. Uygulamaya giriş yapacağım. Benden isim girmemi istiyor. E, daha doğrusu üye olma aşamasını geçtim. Üye olma aşamasında bana işte nickimi, şifremi, mailimi, e-postamı yani, e, ve doğrulama kodu, yaşımı gibi basit sorular soruyor. Bu aşamaları size göstermedim ki zaten bunu kolaylıkla yapabileceğinizi düşünüyorum. Şuraya rastgele yine bir isim girelim. Zaten pek oynayacağım bir oyun değil bu benim. Yine bir şeyler yazdım. Şu anda uygulamaya giriş yapıyorum arkadaşlar. Profesör, tamam, şu anda giriş yapılıyor.
Evet, oyun öncesi de bir iç yükleme yapıyor arkadaşlar. Kayıt olduktan sonra yine gördüğünüz gibi kısa süren bir iç yükleme, zaten şu anda yüklenmesini bekliyorum. Ee, yüzde ellilere falan geldi. Bu bittiğinde yine videoya devam edeceğim. <laughs> Kusura bakmayın arkadaşlar, ben de ilk defa indirdiğim için birazcık takıla takıla anlatıyorum. Hani biraz daha akıcı olmayabilir. Yine merak ettiğiniz şeyleri dediğim gibi yorum kısmından bana sorabilirsiniz. Discord'dan bana ulaşıp sorabilirsiniz. Ve kanala abone olarak beğenerek de destek olabilirsiniz. Teşekkür ederim. <laughs> Hemen hemen zaten ben konuşmamı bitirene kadar yüzde yüz oldu şu anda. League of, of Legend of Runeterra, neyse söyleyemedim. Lore. Lor Mobile. <laughs> Bu arada bilgisayardan da bu oyunu oynayabileceksiniz. Şu anda sadece mobil versiyonun betası olsa da sadece onu gösterebilsem de bilgisayara da gelecek bu oyun. Yani bilgisayardan da yine mobilde oynayanlarla oynayabileceksiniz. Evet, ilk kartımızı mı verdi? Şu an bizim Garen kartımız mı var? Şu anda oyuna giriş yapıyor. Grafikler falan ilk bakışta gayet güzel geldi gözüme. Yani bir kart oyununa göre. Bakalım bakalım ne çıkacak karşımıza. <laughs> Bekliyoruz şu anda. Evet, sağ tarafta ayarlar kısmı, e, ve arkadaş ekleme kısmıydı sanırım az önce çıkan. First Battle, Play Now diyoruz ve oyuna başlıyoruz. Bir ayarlar kısmına bakmak istiyorum. Buradan, e, acaba dili ayarlayabiliyor muyuz diye şu anda göremedim de büyük ihtimalle o seçenek de şu an olmasa da zaten, e, T R serverine geldiğinde Türkçe olarak da oynayabileceğiz oyunu. Dediğim gibi oyun hakkında hiçbir fikrim yok. Şöyle, e, grafiklerine bakmak için sadece oyuna bir giriş yaptım. Oyun grafikleri gayet güzel. Yani gayet, e, başarılı bence bir kart oyununa göre. Rakiplerine baktığımız zaman grafik olarak gayet iyi. Dediğim gibi oyun hakkında bir bilgim olmadığı için, daha doğrusu kart oyunları hakkında net bir bilgim olmadığı için oyun hakkında yorum yapmayacağım. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Ee, dediğim gibi aklınıza tak-, aklınıza takılan bir şey olursa, yine merak ettiğiniz indirme aşamasında sormak istediğiniz bir şey olursa bana yorum kısmına yazabilirsiniz. Dediğim gibi bu oyunun betası, yani daha eksikleri var. Bunun üstüne bir şeyler eklenecek illaki Türkiye serverına gelene kadar. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kanala abone olmayı unutmazsanız da çok sevinirim arkadaşlar. İleride çok güzel LOL mobil videolarımız gelecek. Güncel olarak videolar yükleyeceğiz. Görüşmek üzere. Bay bay. <laughs>